Sevinç Tütgün yirmi dokuz Nisan Salı günü dokuz yaşındaki oğlu Miraç ve beş yaşındaki diğer oğlu Yiğit'le birlikte Bolu'dan kayıplara karışmış. Kardeşi Güllü aramızda. Güllücüm hoş geldin. Ee, o da Bolu'da yaşıyor. otuz üç yaşında. Babasının amcasının torunu olan eşi var Fikri. on yıl önce görücü usulü evlenmişler. İki tane de oğulları olmuş. yirmi dokuz Nisan gecesi eşi Fikri işten eve geldiğinde Sevinç ve çocukları evde bulamamış. Ardından da sizlere bildirmiş durumu. Ee, bir bandımız da var, izleyelim. Güllü bir seslensin kardeşine.
otuz üç yaşındaki Sevinç Tütgün dokuz ve beş yaşlarındaki çocuklarıyla birlikte Bolu'dan yirmi dokuz Nisan'da kayboldu. Onu aramaya gelense kız kardeşi Güllü Tütgün'dü.
Ablam Sevinç yirmi dokuz Nisan'dan bu yana kayıp, iki çocuğuyla beraber kayboldu, yok. Ablam yaklaşık on yıldır babamın amcasının torunuyla evli. Ablamın eşiyle problemleri vardı, eve bakmıyordu. At yarışı oynuyordu, maaşını hiç eve getirdiğini görmedim. Ablamla çok tartışıyorlardı. Evde tabak, kaşık hiçbir şey yoktu doğru düzgün. Ablam sefalet içinde yaşıyordu. Yarı tok yarı aç. Bir ben bakıyordum, bir bab- rahmetli babam, bir de annem bakıyordu. Ablam eve ekmek parası istediği zaman da para yok derdi. Ekmek alamıyordu yani. Maaşı yatmadı, şunu yapmadı filan derdi.
Eşiyle sık sık sorun yaşadığı söylenen Sevinç Tütgün iddia o ki kaybından önce de kocasıyla tartıştı.
Ablam kaybolmadan iki gün önce kavga etmişler. Eniştem bu kavgadan sonra yengesine gidip ben Sevinç'i öldüreceğim filan demiş. Ondan çocukları da sana bırakacağım. Ben de cezaevinde yatarım çekerim cezamı demiş. Ondan sonra ortadan kayboluyor. Ablamın kaybolduğu gün gündüz ben konuştum. Hiç derdinden sıkıntısından bahsetmedi bana. Bize gelse kapımız ona açıktı. Bize söyleyebilirdi evi terk edeceğim gideceğim filan demedi. Korkum çok. Ablamın başına bir şey mi geldi? Ben çok endişeleniyorum.
Güllü Hanım'ın tek bir arzusu var. O da hayatından endişe ettiği ablası Sevinç Tütgün ve küçük yeğenlerinin sesini duyabilmek.
Abla, eğer bir yerde dinliyorsan beni, ses ver ya da ara beni. Canından çok endişeleniyorum. Merak ediyorum çocukları da seni de. Keşke gelseydin benim yanıma.
Şimdi eşiyle bir para konusunda, harcama konusunda tartışma yaşıyorlar.
Evet. Evet.
Eşi de kime anlatmış bunu?
Yengesine.
Yengesi dediği abisinin karısına mı?
Evet, amcaoğlunun eşi.
Ne demiş?
Öldürmek istediğini söylemiş.
Hayır şöyle mi söylemiş ya, öldüreceğim ben bunları gibi mi, yoksa böyle ciddi, yani nasıl yani?
Evet. Evet, evet.
Kızgınlık anında.
E, artık onu bilmiyorum. Kızgınlık anında mı söylemiş?
Tam nasıl anlattı sana yani yengesi bunu?
Evet.
Evet diyorsun, nasıl anlattı?
Nasıl an- eniştem gidiyor yengesine ben seni öl- Sevinç'i öldüreceğim diyor.
Ha.
E, yengesi de gidiyor Sevinç ablama söylüyor bunu, Sevinç ablama. Eş, Fikri seni öldürmek istiyor diye. Eşi de gidip so- ablam da soruyor Fikri'ye, enişteme. O da inkar ediyor, demedim diyor. Böyle bir şey.
Hı.
O zaman diyor yengemi arayalım soralım diyor. Sonra dedim diyor. Ondan sonrası yok.
Ondan sonra bu kayboluyor.
Evet. Bu kelimeleri bana dedi, ondan sonrası yok. Ondan sonra kapıya bir geliyor. Kapı çal diyor bana. Ka- telefonu kapatıyor. Ondan sonra dönmedi bana.
Nasıl kapı çalıyor?
Kapı çaldı dedi, kapattı.
Sen kardeşinle mi konuşurken?
Evet.
Kapı çaldı dedi, kapattı, bir daha sen kardeşinden haber alamadın.
Evet.
E tamam, bunun kocası aynı zamanda onun amcasını bilmem nesi falansa senin de öyle.
Evet.
Konuştunuz mu Sevinç kaybolduktan sonra? Yani şüpheleniyor musun kocasına?
Pek eşiyle falan konuşmadım.
Niye?
E, konuşmadık. Kendisi zaten te- arasak da telefonları açmıyor.
Açmıyor.
Evet, açmıyor kendisi.
Tam böyle kadın sığınma evine falan gitmiş olabilir mi? Başvurdunuz mu polise, sordunuz mu öyle?
Sormuşlar. Ben pek haberim yok onlardan. Polise falan gittiklerinden hiç bilgi vermediler.
İki çocuğuyla beraber, şimdi kocası da karısıyla kavga edip onu öldüreceğim dediyse bir sinirle iki çocuğunu da öldürecek hali yok herhalde. Yani onu sinirle... Ya şimdi bak şöyle bir şey var. Keşke öyle konuşmasak ama benim de ağzımdan çıkabiliyor. Çıkıyordur da hani. Ya birine çok kızıp da ya öldüreceğim şimdi seni diyemeyen var mıdır hani? Öyle bir şey mi? Yoksa yani ciddi bir tehdit mi bu?
Tam olarak bilmiyorum onu.
Bilmiyorsun.
Evet.
İşte ablacığım bilmek için konuşmak lazım ya bunun kocasıyla, bir atlayıp gitmek falan lazım hani. Adam mesela o da çocuklarını arıyordu.
Hiç derdi, derdini anlatmıyor doğru düzgün bize.
Hah, Fikri Bey de telefon atmış demiş. Fikri Bey günaydın.
Günaydın Müge Hanım.
Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Ya böyle yengeniz Fikri hani onun harcamalarından çok şikayetçi, öldüreceğim falan deyince Güllü de tabii endişelenmiş. Ee, sizin aranızda problem var mıydı eşinizle?
Hayır. Ya öyle hani kavga bile yoktu yani.
Niye git?
Hiçbir şekilde işe yoktu.
Niye gitmiş olabilir acaba iki çocuğuyla?
Onu ben de bilmiyorum. Çünkü işteydim ben onun gittiğinde.
Tamam, gittiğinde işteydiniz de mesela siz işe gitmeden önceki saatler nasıldınız?
Ben gündüz on iki gibi gittim. O da çocuğun bir tanesi Miraç, Miraç'ı hastaneye götürüyorum diye şey yapmıştı işte. Benle birlikte aynı saatte çıktı.
He, hastaneye gidiyoruz diye çıktılar, bir daha gelmedi.
Yani benim evet. Evet. Çünkü benim gece gelmem de saat on iki buçuktu.
Siz de eşinize seslenmek ister misiniz?
Ne diyebilirim ki Müge Hanım?
Hayır, geri istemiyor musunuz eve yani, istiyor musunuz ya da?
Nasıl anlamadım.
Yani evine, evine geri dönmesini istiyor musunuz?
Zaten dönmez. Dönseydi şimdiye kadar gelirdi.
Ee, tam dönmedi de dönebilir ya yani. Hani dön, dönerse istiyor musunuz?
Müge Hanım tam olarak saatte dönmesini istemiyor kendisi.
San- sanırım öyle değil mi Fikri Bey?
Aşk ve net yani. Evet.
Ya, yani artık evliliğinize bir şans daha vermek istemiyorsunuz.
Evet. Yok.
Anladım. Peki neden öyle düşündünüz? Demek ki sizi buna iten bir şey olmalı. Biriyle görüşürken mi yakaladınız, bir mesajını mı yakaladınız? Yani ona mı gittiğini düşünüyorsunuz da geri istemiyorsunuz?
Şu anda bilmiyorum hiçbir şekilde.
Tamam, bilmiyorsanız belki size kızdı, iki çocuğuyla beraber çocuğu, kadın sığınma evinde. Şimdi o zaman durum değişir, başka türlü başka durum değişir ya, yani siz ne düşünüyorsunuz ki geriye de dönmesin diyorsunuz?
Artık şey yapmak istemiyorum. Zaten bulunsun, gerekli yollarda da müracaatımı yapacağım.
Boşanacaksınız.
Evet.
E tamam, yirmi dokuz Nisan'dan bugüne kaç gün geçti? Nisan kaç ka- kaç çekiyordu yani? Hani hiç aranızda problem yoktu. Bitti mi iki haftada karınızla aşkınız?
Zaten benimle bir ilgisi yoktu onun. O yüzden şey yapmak, sürdürmek istemiyorum.
O zaman eşimle aram iyiydi de diyemezsiniz o zaman.
Evet.
Aranız kötüydü yani.
Ya kötü olarak şöyle, hani hiçbir şekilde benimle ilgisi yoktu yani.
Müge Hanım zaten evde tartışma vardı sürekli.
Hani öyle şiddet şeyi falan yoktu.
Tamam, ilgisi yoktu, daha kötü bir şey ya. Yani siz de hazır gitti boşanırım diyorsunuz yani.
Yani ya ben güzellikle de söylemiştim ona zaten kendisine. Hani istemiyorsan gidelim bir şeye demiştim.
Ha.
Ama böyle olması biraz sıkıntı.
Tamam dur, inşallah buluruz. Ee, siz de zaten hanımefendi eğer gittiyseniz eşiniz de boşanmak istiyormuş. Bence çok güzel bir fırsat, çıkın. Boşanın ama bak Güllü hayatınızdan endişe ediyor. Dur bakalım haber gelecek mi gelmeyecek mi? Ona göre Güllücüm üzerine gideriz. Ee, bu iki beyefendinin de aslında bu beyefendi eğer hani ilgisi yoksa çocukları alıp gitti diyorsa iyi. <laughs> Ama adam çocuklara da seslenmiyor. Hani kadın gitti de çocuk da benim ya.
Müge Hanım zaten kendisi çocuklarla eşiyle ilgisi yoktu.
Dur şimdi gösterdik, her şey ortaya çıkar. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana.
Eski patronunu öldürdü.
Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.